Ala yazmadı lan bullası. Hmm. Bullası. Bullası. Ha, bullası. Bir tanesi var, öteki yok. Aha, bu küçük kız. Manisa'dan yazmadan bu. Bilmiyorum onu. Ha, o, o. Ha. En öndeki kız, küçük kız.
Hani o.
Ha, ha. Şuraya baktım da ben fotoğraflar sonra ölümden. Sen gidi kocam benim. Kaç saatlerden beri kaç bin kişiler bekliyor.
Arkada bir sandalye alabilir miyiz acaba? Şehidimizin ablası şöyle. Arkadan bir tane boş sandalye lütfen.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim, sen büyüksün. Yardım da ailesine. Bir acı daha verme lütfen. Aa, babası geliyor. Babası geliyor. Şimdi arkadaş geliyor.
Hangisi babası?
Daha bak, daha tuttukları. Zayıf olan, kabak kafalı daha. Ha, sağ. Yüce Allah'ım. Eee, eh, Mehmet abi. Mehmet abi, askere gitti diye ağladım. Cenab-ı Allah'ın başta ağlatması ne bu? Ah.
Evet arkadaşlar lütfen birer adım geri çekelim. Israr ediyorum. Birer adım geri çekilelim lütfen. Arkadaşlar birer adım geri çekebilir miyiz acaba? Yenge hanımlar, hanımefendiler. Lütfen birer adım geri çekelim. Israr ediyorum lütfen.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Burada oturuyordu orada insanlar. Gitmediler de benim bu evladım boşalttılar sadece. Aa,
Cenaze yerine.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillah.
Evet kıymetli misafirlerimiz. Şehit olan kardeşimiz Adnan'ı hali hayatında kemali sıhhatindeyken nasıl bilirdiniz? Şehit kardeşimiz Adnan'ı hali hayatında kemali sıhhatindeyken nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Ehli iman ve İslam üzere olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Cenab-ı Hak cümlemize de hakkında yapacağını şahitliği makbul eylesin. Hepimize de bu şekilde şahitlik edecek güzel cemaate nasip eylesin.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya İlahel alemin. Şu anda sana açılan bu ellerimizi huzurundan boş döndürme ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Şehidimize rahmet eyle ya Rabbi. Şehitliği kendisine mübarek eyle ya Rabbi. Geride bırakmış olduğu kederli annesine, babasına, kardeşine, ailesine, dostlarına sabır cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Şefaatini bizlere de nail eyle ya Rabbi. Vatanımızı, memleketimizi